Ben aa, doğdum, büyüdüm, büyüdüm, şirketim oldu. Şirkette elemanlarıma her zaman iyi davrandım. Onların her şeyini tamamladım. Her ay, her ay sonrası ikinci ay, üçüncü ay, yani üç ayda bir onlara ikramiye veririm içimden gelerek. Kurban geldi, kurbanlıklarını aldım. Ondan sonra Ramazan geldi, onlara paketler dağıttım. Bizzat kendim dağıttım. Hem öyle bir dağıttım ki sağ elle dağıttım, sol elimi sakladım. Bizim atalarımız öyle dediği için ben bunu ezberledim. Sağ elin, sol elin verdiğini bilmeyecek dedilerdi atalarımız. Ben atalarımızı seviyorum her zaman. Daha sonra onlara her konuda sosyal imkanları sağladım. Her ay vizyonda olan herhangi bir filme götürdüm, gönderdim onları izlesinler, gelişsinler diye. Ve bunların parasını ben verdim. Her zaman tiyatro olduğu zamanlarda tiyatroya götürdüm. Kendilerini açsınlar diye, adam olsunlar diye, geliştirsinler diye. Çünkü onlar işçi, bilmiyor her şeyi. Çünkü ben patronum, her şeyi biliyorum, her şeye ulaşabiliyorum. Benim sermayem var, zenginim ve dolandırmadan, dolandırılmadan bu hale geldim ben. Babadan kalma bir sermaye ile bu hale geldim. Benim zincir marketlerim, zincir lokantalarım, pizza dükka-, pizza dükkanlarım, ondan sonra benim her şeyim var. Köyüm var, köyümde evim var, evimin bodrumu var, bodruma kadar iniyorum. Orada kitap okuyorum. Daha sonra ben işçilerime kitap okuyorum dedim, aklıma geldi. İşçilerime iş yerinde kütüphane açtım. Orada kitaplar falan gezdirdim çeşitli, çok. Boş zamanlarında Öğle aralarında kitap okusunlar diye müsaade verdim. Ve bu hale getirdim onları. Onları, onları büyüttüm, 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 akıllandırdım, akıllandırdım. Ve ne oldu biliyor musunuz? Ne oldu? Sonra ne oldu biliyor musunuz? Ne oldu? Beni dolandırdılar. Beni batırdılar. Yapmamalıydım. Etmemeliydim. Onlara yardımcı olmamalıydım. Beni dolandırdılar. Uyandılar onlar. Onlar uyandı, beni dolandırdı, beni bu hale getirdi. Bir donum kaldı altında, her şeyimi aldılar. Ailem, ocağım, her şeyim yıkıldı. Dibimi, temelimi, geçmişimi, geleceğimi. Ondan sonra ben su içmeye başladım. Suyla sarhoş oluyorum ben. Evet. Su içme insanı geliştirir, güzelleştirir. Su iyidir. Bir bakıma su temizlemedir. İnsanı temizler, içini yıkar. Ve şimdi beni dolandırdılar, beni batırdılar, bu hale getirdiler. Ve onların bütün haklarını yine verdim. Dolandırıldım ama yine verdim. Halen, halen bu haldeyim. Ve, ve evet. Arkadaşlar, hayatta bir şey öğrendim mi? Her zaman, her yerde elinizi, yüzünüzü, ayaklarınızı yıkamayı unutmayın. Daha doğrusu eve geldiğinizde akşamları işten ayaklarınızı yıkayın güzelce. Sol ayağı sağ elde yıkayın. Aralarına parmak sokun, yıkayın. Sağ ayağınızı kaldırın. Dikkatli bir şekilde altınıza dikkat edin, kaymayın. Bir de böyle yıkayın. Sonra ayağınızı yıkadığınız yerlerinizde tekrar sabunla elinizi yıkayın. Daha sonra Yüzünüze su çarpın. Şu şekilde yapıyorsunuz. Bu dağılıyor böyle. Daha sonra sakın ve sakın, ben öğrendim, hayat tecrübelerim var benim. Hayat tecrübesi sonra ellerini yıkadıktan sonra fayansları aşağıya sabuna damlatmadan suyunu hemen havluyla silin, silin ve her zaman ayaklarınızı silmeyi unutmayın. Çünkü odaya geçtiğiniz zaman halının üstünde, parkenin üstünde ayak izi oluşuyor. Bunlara dikkat edin. Bir de her gün akşamları yatmadan önce dişlerinizi fırçalamayı unutmayın. Ve de en önemli tecrübelerimden bir tanesi, tuvalete girmeden uyumayın lütfen. Teşekkür ederim. Başka zaman yine görüşmek üzere. İnşallah bir şeyler aldınız. Oh, oh.